Aynı zamanda Darwin'in kendi belirtimiyle de diyor ki evrim teorisinin gerçekleşebilmesi ve doğru olabilmesi için ara fosile ihtiyaç vardır. Bulunmadığı sürece geçerli değildir.
Evet.
Peki neden böyle bir cümlenin ardında insanlar hala bir mücadele verme gereksinimi hissediyorlar?
Bakın çok güzel bir noktaya değindiniz. Darwin diyor ki, kendisi söylüyor bunu, yani o iddiayı ortaya atarken, eğer diyor gerçekten türler öbür türlerden yavaş gelişmelerle türemişse neden sayısız geçiş formuna rastlamıyoruz?
Evet.
Rastlamıyoruz çünkü yok.
Evet.
Sayısız geçiş formları olmalı fakat neden yeryüzünün sayılamayacak kadar çok katmanında gömülü olarak bulamıyoruz?
O zamanlar kazma kürek var mıydı Oktar Hocam?
Var.
İşçi de vardı, amele de vardı.
Evet.
Toprak kazabiliyorlar mıydı böyle?
Evet.
Toprağı arıyorlar. Aradılar değil mi Darwin'in zamanında?
Didik didik aradı.
Dedik didik aradılar. Bulamamışlar.
Evet.
Bulamadık diyor adam.
Bulamam.
Değil mi? Bir daha okusana dediğini Darwin.
Eğer gerçekten türler öbür türlerden yavaş gelişmelerle türemişse neden sayısız ara geçiş formuna rastlamıyoruz? Sayısız geçiş formları olmalı fakat neden yeryüzünün sayılamayacak kadar çok katmanında gömülü olarak bulamıyoruz? Niçin her jeolojik yapı ve her tabaka böyle bağlantılarla dolu değil?
Darwin'in zamanında o dedikleri mükemmel varlıkları buluyorlardı. Onlar şimdi dinozorlara şuna buna ara fosil diyorlar.
Evet.
Dinozor bahçede yahut neresi artık oralarda kırlık <laughs> alanda gezinirken hayvan sinek görüyormuş. Sineği görünce yakalamak için ayaklarını çırpmaya başlıyormuş. Çırptıkça çırptıkça kanatlar çıkmaya başlamış hayvanda. Uzun süre içerisinde bir de bakmış uçmaya başlamış. Kartal olmuş uçmuş. Yani insaf, insaf yani ben utanıyorum yani insaf. Ya çocuk o da düşünüyor. Peki sinek kardeşim bak saniyede 500'den 1000 arasında kanat çırpıyor. Aklına gelmiyor mu bir hey insan? Bu sineğin kanadı 500 veya 1000 kere çırpacak şekilde olduğuna göre bu nasıl oluştu? Değil mi? Oturmuş kuşun kanadını anlatıyor ve ama uçan sinekten bahsederek anlatıyor. Yani böyle bir soru geleceğini akledemiyor bak düşünün.
Evet.
Yani bunu akledememişler. Sorunca tabii şak kalıyor. Sinek çünkü mükemmel. Bir saniyenin içerisinde 500 kere 1000 kere kanat çırpmak ne demek? Yani bir motor alet herhangi bir şey olsa yanar. Yani dayanamaz böyle bir şeye. Ve hayvanı yakalamak mümkün olmuyor sinek. Yani insan yakalamaya kalkıyor, yakalayamıyor. Müthiş akıllı hareketler yapıyor. Gayet güzel temizleniyor. Kafasının, kolunu, ayaklarını, her yerini temizliyor hayvan. Mesela tatlı bir şey olduğunu gidip ondan yiyor. Tehlike gördüğünü kaçıyor. Son derece zeki hayvan. Dinozorlar bunlara böyle yakalamaya çalışıyor. Çırpa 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 çırpa. Halbuki bizim kedi de yakalıyor bazen. Öyle kelebek, sinek. Bizim kedinin uçtuğunu uçtuğunu biz görmedik. <laughs> Yani bütün hayvanlar sinek yakalarlar. Hiç kimse hiçbir şey uçmuyor. Dinozor nasıl karar veriyordu? Uçuyor koca gövdesiyle böyle. Sonra gövdesi küçülmüş ayrıca sonradan.
Yani Allah'ın bu insanları bu Darwinizme inandırması bir mucize.
Evet.
Çok büyük bir mucize. Yani nefes kesecek bir olay. Koskoca profesörler, böyle adamlar mesela bir amfi dolduruyorlar. Böyle o klasik profesör sakalları falan feşmekan ağamışam oturuyorlar. Ve şu masalları gayet sakin anlatıyorlar.
Ve dinliyorlar ve inanıyorlar.
Ve huşu içinde böyle o klasik hareketler, şöyle tutuşlar falan, kimi şöyle alnında eli böyle muazzam bilimsel bir şey varmış gibi ortada. Daha sineği akledemeyecek kadar yüzeysel düşünüyorsa bu insanlar, artık ne söyleyeyim ben onlara? Yani tabii böyle aniden alabora olmak, birden yere ve biri olmak bunların hiç hesap ettiği bir şey değildi. Yani alan, boş alanda at koşturuyordu bunlar. Üniversitelerde, Amerikan, İngiltere üniversiteleri, Fransa üniversiteleri tamamen bunların kontrolünde. Çin, Rus üniversiteleri, her yer. Bir tane şöyle kardeşimiz çıktı, selamun aleyküm dedi. Ya siz yalan söylüyorsunuz, doğru söylemiyorsunuz, bak işin doğrusu budur dedi. Bir atlas kafalarına küt diye düşünce bunlar birdenbire bir hopladılar. Yani panik halde. Fransa kitabı yasakladı doğru ama iş işten geçti artık. Yani Atalan Üsküdar'ı geçti. Bitti olay. Yasakladıkça daha da merak arttı.